Arkadaş arkadaşının aynasıdır. Herkes iki grup.
Evet, ikişerli oluyoruz.
Hocam ayna. Hocam ayna karşısında ne yaparsa hocam aynısını yapacak.
Evet.
Sonra herkes. Sonra yer değiştireceksiniz. Hareketleri bakalım birbirinize koordinasyonlu. Yani ne kadar iyi arkadaşsınız. Şimdi bakalım. Evet hocam ayna. Hocam hareketi yapıyor. Sen her istediğini yapabilirsin hocam. Ayna karşısına geçtin. Burada kimse yok. Yalnız başınasın. Denizden yeni çıktın. <laughs> Aynanın karşısındasın. Hocam bir bakın. Dur hocam başlayın buyurun. Hocam yap, devam devam. Bir seyredin. Devam hocam devam, hayal gücü her şeyi yapabilirsin. Bu ne? Hocam Allah'ını seversen. Bir dakika bir dakika. Ya kim aynanın karşısında? Bunu yapar ya. Ya <laughs> aynanın karşısında ne istiyorsan. Ya ben hiç görmedim aynanın karşısında. Hocam ayna. Şimdi bak bak hocam bak. Hocam buyur.
Ben yap.
Ya, <laughs> ya geç ya. Vallahi. Bak şimdi hocam siz aynasınız. Bak Osman abiye bak aynanın karşısında neler yapıyor.
Aynanın karşısında biz tıraş oluruz, saç tararız.
Vay hocam ne yaparsan buyur.
Başka bir şey yok yani. Şöyle geçeriz, saçımızı tararız.
Hocam bu taraf bana değil, birbirinize bak. Aynaya bak. He, hadi. Yap abi yap.
Yeter abi yeter.
Evet hazır. Başlayın çocuklar.
Evet, karşılıklı başlıyoruz. Birimiz ayna, birimiz de aynanın karşısında ne yapabiliyoruz? Tamam mı? Evet, karşılıklı. Hadi. Aynanın karşısında öyle mi yaparsın? Ne yaparız? Taranırız, değil mi? Ondan sonra şöyle bakarız.
Nehrin yanında dere çağlamaz.
Değil mi? Elbisemize bakarız. Torbalarımızın renkli mi diye, değil mi?
Hadi bakalım.
Evet.
Burada hayal gücünüzü kullanacaksınız.
Hadi bak.
Öğretmenlerin bunları kullanabilirler. Hocam bak. Bak adam, hocam gel çocuklar görsünler bak bak bak. Burada iş yok. Bak hocam yapın hocam hemen.
Yapın da görsünler. Çantaları Osman.
Hocam yap.
Çantaları alalım. He.
Evet ayna karşısında bakın bayan erkek hocalarımızı gördük. Neler yaptıklarını şimdi. Hocam isterseniz şuraya çıkın. Orada belki ayağınız yok. Bakalım hocam buyurun. Kim ayna? Siz aynasınız. Siz hareket buyurun.
Ne yapıyorsunuz hocam? Ha, bunun da müziği var. Fırçala fırçala dişleri, bembeyaz olsun dişlerim. Sonra bakama dişleri, gözlerimi alsın dişlerim. Buyurun. Evet.
Hocam bayanlar.
Vallahi bitti. Peki hocam, Allah'ını seversen şu saçı, balık sırtı nasıl yaptığını yap kendi başına aynanın karşısında. Sen yan mı dönüyorsun aynaya hocam? Bunu yaparken yan mı dönüyorsun aynaya? Güzel, harikasınız. Tamam. Teşekkür ediyorum. Hocalarımızı bir alkışlayın.